Bu nane ile ilgili şeyi unutmadan o zaman göstereyim. Tekrar buraya döneceğim. Siz önce fotoğrafları göstereyim. Çok büyük bir yatırım değil. Böyle bir e, metal kazan satın alıyorsunuz veya yaptırabilirsiniz. Bu elli litrelik bir kazan. Dışında şöyle bir metal kuşak var. Bu elektrikli bir rezistans. Bunun içine su koyuyorsunuz. Bu rezistans da suyu ısıtıyor. Şuradaki dereceler de suyun sıcaklığını gösteriyor. Daha sonra işte yüz dereceye ulaştıktan sonra buradan suyun buharını öbür kazana aktarabilirsiniz. Yani çok basit bir teknoloji. Yeter ki paslanmaz çelik ve iyi tasarımlanmış bir kazan olsun. Kazanın üst görünüşü bu. Böyle bir kazan. Bunu alttan ısıtılanları da var. Ama en temizi yandan rezistansla ısıtılması. Rezistansı, e, rezistansı e, suyun içine koymuyoruz. Dışarıdan ısıtmak en doğrusu. Bu ikinci kazan. Bu da elli litrelik bir kazan. Birinci kazanda gördüğümüz buharlaşmış su şu boruyla şu yandaki kazanın altına giriyor. Su buharı buradan içeri giriyor. Bunun içinde elli kilogram nane var. Ağzına kadar nane dolu. Buhar bunun içinden geçiyor. Buradan yukarı çıkıyor. Ama bütün nane yapraklarına temas ederek çıkıyor. O su buharı e, nanedeki değerli uçucu yağları da beraberinde götürüyor. Buradaki e, su buharı şuradan tekrar geri dönüyor. Şu borunun içerisinde de soğutma suyu var. Spiral bir düzenek var. Buhar soğuk suyun içinden geçerken de tekrar sıvı hale dönüşüyor. Burada iki tane boru görüyorsunuz. Soğuk su buradan geliyor. Buradan da çıkıyor. Isınmış olarak çıkıyor. Çünkü buradaki buhar bunun içinden geçerken suyu da ısıtıyor. Sürekli burada suyu devir daim ediyorsunuz. Şurada bir cam kap var. Bu arkadan gelen su buharı nane yapraklarına temas ederek yukarı çıktığında yağı da beraberinde götürüyor. Burada sıvı hale dönüştüğünde de buraya sıvı olarak akıyor. Bunların bağlantı noktalarını görüyorsunuz.
Şimdi videoya geçeceğim de. Kusura bakmayın, bunu yan çekmişim. Benim eczacı bir arkadaşımın e, atölyesinde. Burada e, buharlaşan suyun dam, e, sıvı hale geldikten sonra bunun içine damlıyor. Şu muslukla suyu ayrı bir kaba alıyor ama yağ hizasına gelince kapatıyor musluğu. Bu gördüğümüz şey nane suyu. Yukarıdan e, su akmaya devam ediyor. E, üstüne damladıkça yağ ve su karışımı buraya akıyor. E, burası yükselecek. Ağzına kadar sıvı dolunca muslukla tekrar onu. Dikkat ederseniz son derece kolay bir üretim tekniği.
Tekrar uçmasın diye bu şeyle sarılmış herhalde. Streçle falan
Evet.
şeyin üstü.
Gül yağı da bu yöntemle mi elde ediliyor hocam?
Doğru.
Gül, gül yağı.
Efendim, gül yağı da böyle elde edilebilir ama nanedeki verim çok yüksek. Diyelim ki elli kilo nane yaprağından iki su bardağı dolusu yağ elde edebilirsiniz. Ama elli kilo gül yaprağından diyelim ki bir çay kaşığı ancak ya da bir çay kaşığının yarısı kadar yağ elde edebilirsiniz. Daha büyük tesisler gerekiyor. Daha büyük makineler. Bu amatörler için hobi amaçlı.
Bu makinaları yapıyorlar herhalde.
Ee, evet, bunun imalatçılarıyla da gidip tanıştım ben. En iyi paslanmaz çelik bu kazanları kim yapıyor? En iyi geliştirilmiş teknolojiler kimlerin elinde var? Burada işte ikinci bir yedek kazan var. Bunun içine naneleri dolduruyor.
Tek bir kazanda yapılanlar da var Metin Bey, ben gördüm.
Kuru nane mi?
Tek bir kazan.
Evet.
Yani hem buhar hem de bitki aynı kazanda.
Doğru. Evet. E, çift kazana gerek kalmadan tek kazanla da dediğiniz gibi yapılıyor.
Hocam kuru naneden mi yapılıyor?
Ben
Efendim?
Kuru naneden mi yapılıyor? Ee, Yaştan da yapılabilir mi yeşil naneden?
İkisi de kullanılabiliyor.
Yaştan verim düşük olur.
hocam ben şeyi anlamadım.
Evet.
Hani dediniz ya, suyu koyduk kaynadı. Nanelerin içinde buhar geçti, boruya çıktı.
Evet. Evet.
Borudan çıkınca orada soğuk su ile birleşerek soğuk su aşağıda.
Evet. Evet.
Soğuk su nereden geliyor?
Soğuk su şuradan geliyor.
Dışında bir mekanizma var.
Teşekkür ederim soruyu sorduğunuz için.
Onu göremedim işte.
Hortumdan sarı hortum.
Yani şey, soğuk suyun o mekanizmaya geldiği yeri göremedim.
Bak şurada
Ha.
Sarı hortum.
iki tane hortum var. Burada musluğa bağlı.
Ee, soğuk su.
Bağımsız geliyor.
İki tane iç içe boru düşün.
Şimdi eve gittim bunu yapıyorum ama soğuk suyun nereden geldiğini şey demiyorum.
Hayvanların bir tonlukları bile var. Bir tonluk. Öyle büyük tesisler var.
Soğuk su bir yerden
Bakayım.
Ha, makineyle
Yok.
Ama oradaki gördüğümüz boru işte şeydi.
makine çıkarma
Şu.
Soğuk su. Bunun içinde iki iç içe girmiş iki boru var.
Çok yeterli. Binlerce şey
Dışında soğuk su, içinde de sıcak su geçiyor.
böyle mekanlar var.
Yani iç içe, evet.
İki boru var o borunun. Borunun içinde ayrı iki boru.
Evet, sıcak su borusu soğuk su borusunun içinden geçiyor. Dışı soğuk olunca içindeki buhar sıvıya dönüşüyor.
Orada iki boru var.
Ama e, bu su soğuk olarak buraya geliyor.
İçeride göremediğimizden.
İçindeki su ısındığı için buharı sıvı hale dönüştürürken sıcak suyu atıp tekrar soğuk suyu buradan ilave ediyorlar.
Biz daha küçük çalışıyoruz. Bunlar
Laboratuvar laboratuvar işte.
Böyle. Şimdi yağ nasıl e, alınıyor? Kısaca onu da göstereceğim. Tabii muhakkak steril bir ortam olması lazım. Eldivenler, kaplar çok iyi steril edilmesi lazım. Bu gösterdiğim alet sanayi tipi bir yağ çıkartma makinesi değil. Evde kendi kendinize de yapabileceğiniz, diyelim ki on metrekare bir odada bile yapabileceğiniz basit bir imalat düzeneği.
O alt şeyini hidrojen.
Şimdi e, şu ayrı bidonlarda da hidrosol olarak nane suyu var. Bunu da parayla satın alanlar var. Nane hidrosolü. Şu kap farklı bir kap. Şimdi dikkat ederseniz su ile birlikte yağı da bunun içine attı. Komple yağı boşalttı. Bunun içinde çoğu yağı, çoğu bölümünü yağ, az bir bölümünde su var. İkisi karışık durumda. Şimdi götürecek bu kabı. Bunu görüntüyü düzeltmek mümkün ama kusura bakmayın, yan izletiyorum size. Şimdi bunun içinde hem yağ hem su var. Şimdi nasıl doldurduğuna dikkat edin. Burada yağı görüyorsunuz. Altı su. Su hizasına geldiğinde geri çekiyor. Şu sarı bölüm yağ, alttaki su.
Bu tabii küçük üretimler için böyle bir teknoloji. Yoksa profesyonel nane yağı üreten tesislerde yağ kendiliğinden öbür kaba akıyor.
Böyle uğraşamaz.
Ama o zaman tonlarca nane kullanıyorsunuz.
Bir tonluk olanları var bunların.
Bir tonluk, on tonluk olanları var.
Evet.
Çok büyük tesisler var Bulgaristan'da.
Bu Türkiye'de de var.
Doğru.
Isparta'da. T
Isparta'da var. İşte, e, kapaklar nasıl hazırlanıyor görüyorsunuz. Bu satışa hazır saf nane yağı. Orijinal, katışıksız. Yani aktarlarda böyle yağ bulmak çok zor. Bu da plastik bir e, yağ toplama aparatı. Dikkat ederseniz sadece üstteki yağı alıyor. Alttaki suya değdirmediği için tüpün ucunu bu şekilde yine yağları topluyor. Ee, buraya koyduğumuz bitki nane değil de kekik olabilir, okaliptüs yaprağı olabilir, karanfil tohumu olabilir.
Bunlar
Yani bir kazan dolusu karanfil tohumu koyduğunuzu düşünün. elli kilo. Tabii e, ciddi bir bedelle bunlar satın alınıp oraya konuyor. Ortaya çıkan yağ da ona göre çok değerli ve pahalı bir yağ.
bunlar bozulmuyor mu hocam? Yani kaç gündür
Uçucu yağlar e, güneş görmemesi lazım. E, minimum iki yıl e, şeyde kalabilir, bozulmadan özelliklerini koruyabilir.
Havayla teması çok etkilemiyor mu?
Havayla temas ettiği zaman uçuyor yağ, kaybolup gidiyor.
Kapak kapağı çok hava almamalı değil mi?
Yani kapağın sıkı olması lazım. İşte soğuk su buradan geliyor, buradan da sıcak su olarak akıyor.
Biraz önce ben şey gibi algıladım. O iki boru aşağıdan birbirine şöyle bağlı, yani tek boru gibi algıladım.
Evet. Evet, haklısınız.
Hı hı.
Ee, bunun içinde ince boru böyle gidiyor aşağı kadar. Dışında da sarmal bir boru daha var. Onun içinden de soğuk su geçiyor. Helezonik bir boru var.
Hocam iki yılın sonunda mutlaka o yağları atmak mı gerekiyor? Başka şekilde de kullanılabilir mi?
Tedavi edici özelliği azalıyor. Ee, bu yağ bozulma test dediğimiz yöntemler var. O testlerden geçtiğinde eğer şey oluşmamışsa, e, zararlı bir madde oluşmamışsa yine kullanılabilir ama faydası düşük olur. Bazı yağlarda ise şey oluşuyor, sabit yağların bazılarında mantar oluşabiliyor. Aflatoksin dediğimiz çeşitli zehirler oluşturabilir, alerjik tepkiler yapabilir.
Bunu normal ev ortamında hazırlaması mümkün mü?
Mümkün işte biraz evvel gösterdiğim ortam eczanenin arkasındaki bir depo. Eczacı hanım kendi deposunda bunu hazırlıyor. Ön tarafta da e, onu tanıyanlar zaten orijinal nane yağı talep ediyorlar. Onlara veriyor. Üstünde etiket koymaya bile ihtiyaç duymuyor. Yani onu kullanıp da faydasını bilen zaten bir daha bırakmıyor o kişiyi. Aktarda aldığı nane yağıyla bunu yan yana getirdiğinde anormal fark var. Bizim kliniğe gelen arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Daha şişeyi yaklaştırdığınızda bile burnunuz açılıyor <laughs> koklamadan. Yani o kadar etkili. Bütün odanın havasını değiştiriyor. Odaya damlatmadan sadece şişenin ağzını açık bırakın, bütün odanın havasını değiştiriyor. O kadar güçlü bir yağdır nane. Okaliptüs de öyle. İşte karvakrol içeren bitkileri gördük.
Görmedim.
Ee, şurada yine benim
Ben görmedim.
bir nokta sekiz sineol dediğimiz kimyasal madde de çok değerli bir maddedir. Parazit yok edici. Bu da ağrı kesici. Alerji önleyici. Eğer birisi size geldi ve cildimde sürekli alerjiler var, geçmeyen alerji e, diyorsa sineol içeren bitkisel yağlardan bir karışım oluşturabilirsiniz. Ciltteki problemi belki bakteri kaynaklıysa hem bakterileri öldürüyor hem alerjiyi önleyici. Yani antihistaminik etki de gösteriyor bunlar. Nezleye karşı bu geçmeyen burun akıntısı varsa diyelim ki buhar nezlesi alerjisi, yine ağız kokusunu önleyici.
Bunun içinde ilginç bir özellik daha var. Ağrıyı kesiyor ama ağrının uyarımlarının iletilmesini de önlüyor. Diyelim ki bir yerde iltihap var. O iltihabı bir saniyede yok edemezsiniz. İltihap belli bir süre içinde iyileşecek. İltihaba sebep olan bakterilerin ölmesi için ve vücudun o iltihabı e, yok etmesi için bir süreye ihtiyacı var. Orası iyileşinceye kadar da ağrı beyne ulaşmaya devam edecek. Ama bu sineol orası iyileşmese bile ağrının iletilmesini engelliyor. Öyle ilginç bir özelliği var. O yüzden çok hızlı bir ağrı kesicidir. Daha uzun vadede de ağrının sebebini ortadan kaldırıyor. Yine faranjit, boğaz iltihaplarında kullanılabilir, sinüzitte kullanılabilir. Ülser, yine kandida mantarının oluşturduğu hastalıklara karşı. Ben fitoterapi derslerinde kandida mantarını anlatmıştım ve kandida mantarının vücudumuzda kaç çeşit hastalık yaptığını söylemiştim. Aramızda hatırlayanlar olabilir. Veya WhatsApp'tan bu bilgileri paylaşıyorum. Tablolar yollamıştım. Yani sadece kandidayı yok etmek bile insan hayatındaki kaliteyi bir anda değiştirir. Bir anda bambaşka bir insan olursun. Sadece kandidayı yok ederek. Tam tersi, vücuda kandida mantarı oluşmuşsa veya bulaşmışsa bir şekilde insanın tüm hayatı değişir. Karaciğerde safra oluşturucu, burun tıkanıklığını giderici, yine balgam söktürücü, mantar öldürücü, mide koruyucu gibi.
Hocam biz arkadan bunları göremiyoruz. Peki bize döküm olarak verilecek mi bunlar?
Evet, bunlar aynı zamanda kitabımın içinde de var. Biraz daha görüntüyü büyütebilirim.
Bunlar videolarda da var hocam galiba.
Evet, videolarda da var.
Gönderdiğiniz videolarda.
Ayrıca yazılı doküman olarak da.
Hocam bir ara verelim isterseniz.
Tamam, ara verelim. Sonra formüllere geçelim isterseniz.
Hocam çakra yağları vardı bir de.
Evet, çakra yağlarına da değineceğim.
Hocam, sineol içeren bitkileri de görüp öyle kapatalım mı?
Efendim?
Sineol içeren bitkileri de görüp öyle kapatsak.
Ha, özür dilerim, o yarım kaldı. Teşekkür ederim hatırlattığınız için.
Ama çok fazla. İki sıra.
Okaliptusta en yüksek oranda var. Buradaki sıralama en fazladan en aza doğru. Okaliptusun e, globulus cinsinde en yüksek oranda var. Çay ağacı biliyorsunuz hem sivilce tedavisinde hem mantar öldürmede çok kullanılıyor. Neden çay ağacı bu kadar meşhur? Çünkü yağında çok yüksek oranda sineol var. Kakule hem tohum yağında Akdeniz defnesi. Dünyanın en güzel defne ağaçları Anadolu'da yetişiyor. Ege ve Karadeniz'de yetişiyor. Mesela Avrupa'da da defne ağacı var ama yaprağını alıyorsun fazla kokmuyor. Bizimkini hafif buruştursanız avucunuzda bütün avucunuz defne kokar. Ve çok da hoş bir kokusu vardır. Onun yağı yine yüksek oranda sineol içeriyor. Akdeniz defnesi. Laurus nobilis. Yani Türkiye'de bu konu evet değerlendiriliyor ama potansiyelimizin belki yüzde onunu ancak değerlendiriyoruz. Yani bunun on kat daha fazla e, defne yağını dünya pazarlarında satıyor olmamız gerekirdi. Çünkü en kaliteli defne Anadolu'da yağ oranı en yüksek olanları. Zufa, zulfa otu yine çördük Anadolu bitkisidir. Zencefil Türkiye'de yeni yeni yetiştirme deneyleri başladı. Antalya bölgesinde yetiştiriliyor. Yağı çok değerlidir. Antikanserojendir. Çay ağacını konuştuk. Solucan otu, Anadolu adaçayı, Salvia triloba. Onda da sineol yüksek oranda var gördüğünüz gibi. Bunların hepsi sineol içeren bitkiler. Ama en çok olanları biz daha çok kullanıyoruz. Yani elinizde kakule varken gidip işte e, çördük otunu kullanmaya gerek yok. Zaten kakuledeki oran yüksek. O halde formülde kakuleyi tercih etmek lazım. O zaman ara bittikten sonra diğer bölümlere bakalım.